Görüldüğü gibi statik ve serbest paraşüt eğitimi olmak üzere iki bölümde icra edilmektedir. Statik paraşüt ile gece ve gündüz tam teçhizatlı olarak alçak irtifadan, yani yer seviyesinden ortalama dört yüz metre oluyor. Kumandasız paraşüt ile atlayıp belirlenen atma sahasına inebilen personele statik paraşütçü diyoruz. Statik paraşüt atlayışlarında serbest paraşüt atlayışlarını ayıran üç önemli fark bulunmaktadır. Bunlardan birincisi, statik paraşüt atlayışında perdede de görüldüğü gibi, fotoğrafta görüldüğü gibi personel atladıktan sonra bir uzatma kolonu vasıtasıyla uçağa bağlıdır ve e, paraşüt otomatik olarak açılmaktadır. Serbest atlayışlarda ise personel atladıktan sonra paraşütünü kendisi açmaktadır. Statik paraşüt atlayışları yer seviyesinden ortalama dört yüz metre civarında yapılmaktadır. Serbest paraşüt atlayışları ise yer seviyesinden bin ila on bin metre arasında yapılabilmektedir. Ayrıca statik paraşüt atlayışlarına paraşüt kumanda edilememektedir. Serbest paraşüt atlayışlarında ise paraşütler kumanda edilebilmektedir. Olarak yüksek irtifadan yer seviyesinden bin ila on bin metre arası oluyor. Atlayıp belirlenen noktaya inebilen personele biz askeri serbest paraşütçü diyoruz. Özel kuvvet olarak teste de tabi tutulmaktadır. Sağlık muayeneleri neticesinde sağlıklı olduğu belirlenen personel e, sağlık raporunu mütakiben yer eğitimlerine alınmaktadır. Yer eğitimlerinde de yine perdede görüldüğü gibi paraşütle ilgili, serbest atlayışlarla ilgili nazari dersler verilmekte. Paraşüt katlama öğretilmekte. Yer eğitimlerini başarıyla tamamladıktan sonra personel Türkiye'nin çeşitli yerlerindeki atma sahalarında e, atma sahalarına götürülmekte ve buralarda ilk önce temel olan atlayışlar, sonra da taktik atlayışları yaptırılmaktadır. Bu atlayışlar gece ve gündüz olacak şekilde iki safhada yapılmaktadır. Atlayış sınavlarını başarıyla geçen personel kursun sonunda geceleyin yüksek irtifadan, yani yaklaşık yirmi beş bin fit irtifadan e, tam teçhizatlı olarak e, atlayış yaptırılmakta ve bu sınavı başarıyla geçen personel askeri serbest paraşüt statüsüne kavuşmaktadır. Şimdi yapılan personel yerde serbest düşüş eğitim yapmaktadır. Bu düşüş pozisyonu personelin paraşütünü açacağı pozisyondur. Şu anda bu personelin üzerindeki teçhizat gerçek ortamda, gerçek atlayışını yaptığı teçhizat. Her şey gerçek. Ben sırtında kullanacağı serbest paraşütü, görevde kullanacağı görev çantası, yüksek irtifa atlayışı yaptığı için yukarıdaki oksijen yetersizliğinden dolayı oksijen desteği için kullandığı oksijen tüpü ve beraber atladığı görev arkadaşları havada konuşabileceği yine maskenin içerisinde konuşma sistemi bulunmaktadır. Bu personel bu şekilde atlayarak uygun açma irtifasına geldiği zaman paraşütünü şurada görmüş olduğunuz rekten şöyle çekmek suretiyle paraşütü açılmaktadır.
Yani.
Işıklar.
Gel böyle.
Önünü kapat. Önünü kapat. Arkadaki bir şeyler kapat.
Işığı kapatabiliriz. Atlayış öncesi yer eğitimlerini yapıyorlar. Daha sonra bu personeli uçağa bindiriyoruz. Uçakta atlayış öncesi hazırlıklarını yaptırıyoruz. Ki şu anda yaklaşık uçakta altmış civarında paraşütçü bulunmaktadır. Bu dikey rüzgar tüneli olmadan önce ben bu hataları düzeltip personelin paraşütünü emniyetle açmasını sağlayacaktır. Şu anda emin olun e, bu görüntüler gerçek görüntülerdir ve e, hayatının ilk atlayışını yapıyor. Bakın e, personel son derece gergin. Fakat öğretmen yanında olduğu için personeli rahatlatıyor. İlk önce hayatında hiç tünele girmemiş serbest nasıl eğittiğimizi göreceksiniz. Daha sonra da e, eğitim almış serbest paraşütçülerin tüneldeki uçuşunu izleyeceksiniz. Askeri ve serbest uçuşunu izleyeceksiniz. Şu anda içerideki hava hızı metre bölü saniye olarak, şu anda içerideki hava hızı görüyorsunuz yüz seksen yedi kilometre. İçerisi ışıklandırılabiliyor mu? Yine ilk defa gelen bir personeli içeri alacağım. Yaklaşık yarım saatlik bir yer eğitimiyle. Tabii içeri girince olayın şeyinden dolayı biraz kendisi gergin olacaktır.
Olmadı. Abi ışıkları açar mısınız?
Işıkları mı?
Evet evet ışıklar. Ya arkadaşlar ışıkları aç. Işıkları açın, evet. Heh, tamam.
İstenmeyen yükseliş yaptığı zaman öğretmen personel ilk defa girdiği için tabii ki bir gerginlik olacak. Tünelde uçmanın temel şartı
Ya çıkacağız abi, bir daha ya ilk kez mi yapıyor?
temel şartı rahat olmak.
Hayret bir şeysiniz. Çıkacaksın abi, ben aynı şey.
Bu tünelde bu tünelde öğretmen öğrenciye havada ne yapmasını istiyorsa onu öğretiyor. Dönüş yapmasını istiyor. Rahatlamasını istiyor.
Bittiğini gösteriyor ve çıkmasını istiyor. Hava hızı sabit. Vücudun
Saatte elli dokuz metre bölü saniye. Üçüncü personel çekiyor. Çök abi. Gel abi saatte.
Işıkları da bir kapatalım arkadaşlar. Fotoğraf oluyor bari izleyelim.
Arkamda kimse var mı benim?
Burası Özel Kuvvetler Komutanlığı'nın içindeki dikey rüzgar tribünü. Kuvvetler Komutanlığı'nın içindeki dikey rüzgar tüneli. İşte burası çok iyi paraşütçü olabilmenin ilk adımının atıldığı yer. Aslında iki bin sekiz yılına kadar böyle bir merkez yoktu ve paraşütçüler eğitimlerini havada alıyorlardı. Ancak iki bin sekizden sonra işte görüyorsunuz dört tane özel kuvvetlere bağlı e, subay, astsubay o tünelin içinde istedikleri hareketi yapabiliyorlar. Rüzgara karşı havada kalabiliyorlar ve bu başarıyı elde ettikten
Kadar.